Tarikat seyri sülûk bir anda onda Mevla vasıl olur. Baş ayna çünkü. İşte ayna, baş ayna. Şimdi ondan Hazreti Ebu Selman-ı Farisi gele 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 geldi. Şimdi Şeyhimiz Efendi Hazretlerine Hasan Efendi olur. Hiç sıkıntı yok. Hasan Efendi olur. Hiç sıkıntı yok. İki kaşın arasına bak, hayal edin onu. Ha bu Allah'ın aynasıdır.
Bizim başımızda Hasan Efendi var, şeyhimizdir. O ne derse odur. Biz onu aşamayız. Kendisi rabıtalar eskisi gibi devam edecek dedikten sonra mesele kalmamıştır. Aslında mesele belli. Rabıtalar Efendi Hazretleri yapılıyor. Tarikat dersi değişmelerinde biz Efendi Hazretleri yapılacak diyoruz.
Hasan Efendi olur. Hiç sıkıntı yok.
Biz Efendi Hazretleri yapılacak diyoruz. Böyle demişiz. Duruşumuz da budur. Çünkü Hasan Efendi böyle dedi, iş bitmiştir. Ama ilk başlarda çok soran oldu. Hocam ben Efendi Hazretleri'ni göremedim, yetişemedim. Hasan Efendi'yi görüyorum. Hayalime de o geliyor ve ilan edildi. Cenazede rabıtam ona yapsam olur mu? Ki Hasan Efendi bu da sorulmuştu. Bir de sordu. Zorlama dedi. Öyle dedik. Yani böyle soranlara. Ama tarikat dersi değişirken sormayanlara rabıtalarımız aynı eski gibi devam edecek dedik.
Hasan Efendi olur. Hiç sıkıntı yok.